to meet you, esteemed colleagues, to the brotherly people you represent.
Bugün burada siz değerli mevkidaşlarımla bir araya gelmekten büyük onur duyuyorum.
I convey the warm greetings and friends messages, messages of the Turkish people.
Temsil ettiğiniz kardeş halklara da Türk halkının sıcak, samimi selamlarını ve dostluk mesajlarını iletiyorum.
I am also delighted to see a high-level participation from P U I C member parliaments in the, in this I P U Assembly.
Aynı zamanda P A B Asamble-, Asamblesi'ne İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamento Birliği üyesi parlamentolardan yüksek düzeyde katılım olduğunu görmekten de ayrıca memnuniyet duyuyorum.
I hope that we will be able to organize our own, our own general assemblies sessions with, with such strong and active participation.
Umarım da biz de kendi genel kurullarımızı, oturumlarımızı böylesine güçlü ve aktif katılımlarla düzenleyebiliriz.
Our Assembly, Parliamentary Union of O I C member countries, serves as the supreme consultative body for our extended community.
Asamblemizin İ T üyesi Ülkeler Parlamentolar Birliği geniş topluluğumuz için en yüksek danışma organı olarak hizmet vermektedir.
The basic principle we observe in the divine commands as set forth in the Surah Al-Shura.
Uyduğumuz temel ilke, Şura suresinde belirtilen ilahi emirdir.
They conduct their affairs through mutual, through mutual consultation.
Onlar işlerini şura ile, meşveret ile yürütenlerdir.
This verse obliges us, following necess- necessary deliberations, to speak in one voice and to move with cons- concerted action.
Bu ayet gerekli müzakerelerin ardından tek bir sesle konuşmamızı ve ortak hareket etmemizi de zorunlu kılmaktadır.
We are gathering at an extremely delicate period.
Son derece hassas bir dönemde bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Social, economic, and political ch- challenges at global scale overlap one another, at the center of which the plight of Gaza, Quds al-Sharif, and Palestinian people stands.
Kültürel ölçekteki sosyal, ekonomik ve siyasi sorunlar birbirleriyle kesişmekte ve bunların da merkezinde Gazze, Kudüs-ü Şerif ve Filistin halkının durumu yer almaktadır.
At this critical juncture of this uh, of the history, the whole mankind, but most of all the Muslim world, need to demonstrate unity and solidarity.
Tarihin bu kritik döneminde tüm insanlığın ama en çok da İslam ümmetinin birlik ve beraberlik sergilemesi gerekmektedir.
Without such unity, it will be impossible to cope with the injustices inflicted upon not only Muslims, but all humanity.
Böyle bir birliktelik olmadan sadece Müslümanlara değil, insanlığın bütününe yapılan haksızlıklarla baş etmek asla mümkün olmayacaktır.
For over a year now, we have witnessed our Palestinian brothers and sisters become victims of one of the most brutal campaigns recorded in the modern history, a genocidal campa- campaign indeed.
Bir yılı aşkın bir süredir Filistinli kardeşlerimizin modern tarihin kaydettiği en acımasız kampanyalardan birinin, gerçekten de bir soykırım kampanyasının kurbanı olduklarına şahit oluyoruz.
Israel continues to perpetuate unspeakable crimes with complete disregard for, for all the rules.
İsrail tüm kuralları hiçe sayarak tarifsiz suçlar işlemeye devam ediyor.
It is now turned to Lebanese people, Lebanese people with heavy bombardments and a land incursion.
Şimdi de bu zulmü ağır bombardıman ve kara saldırılarıyla Lübnan halkına yöneltmiş durumda.
I express our strong solidarity with Lebanese people in these difficult circumstances.
Bu zor koşullarda Lübnan halkıyla güçlü dayanışma içinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Netanyahu and his gang will sooner or later be held accountable before international courts for the most serious crimes they committed.
Netanyahu ve çetesi işledikleri korkunç suçlar nedeniyle er ya da geç uluslararası mahkemeler önünde hesap vereceklerdir.
Netanyahu, driven by a twisted sense of religious fanaticism, is destined to lose the war as well.
Sapkın bir dini fanatizm duygusuyla hareket eden Netanyahu bu savaşı da kaybetmeye mahkumdur.
The is how and when.
Burada esas soru nasıl ve ne zaman kaybedeceğidir.
International institutions have long failed to pro uh, properly address this danger, let alone prevent it.
Uluslararası kurumlar bırakın bu tehlikeyi önlemeyi, uzun zamandır bu tehlikeyi gerektiği gibi ele almakta bile başarısızlık, başarısız oldular ve parlamentolar arası birliğimiz de bir istisna değil bu noktada.
I P U is not an exception. Regrettably, previous attempts to bring an emergency item on the agenda have failed due to a lack of necessary vote support.
Ne yazık ki acil olan bu konuyu gündeme getirmeye yönelik önceki girişimler gerekli oy desteğinin sağlanamaması nedeniyle başarılı olamadı.
Back in March, the threshold was not met, falling short by just twelve votes.
Mart ayında da bu eşiği aşamadık ve sadece on iki oyda kalmıştık.
Dear brothers and sisters, I have to put it bluntly, the strength of Israel does not derive from, from its military might, its dominance over global finance or media networks, nor even from the patrons who continue to support them.
Sevgili kardeşlerim, açıkça ve tüm çıplaklığıyla söylemek durumundayım. İsrail'in gücü askeri gücünden, küresel finans veya medya ağları üzerindeki hakimiyetinden kaynaklanmıyor. Hatta onları desteklemeye devam eden patronlarından da kaynaklanmıyor. İsrail'in gücü İslam dünyasının bölünmüşlüğünden kaynaklanıyor.
Its power lies in the disunity of the Islamic world. I would like to cite a hadith narrated Abdullah bin Umar, the messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, "Make your row strength, stand shoulder to shoulder and close the gaps, and do not res- resist your brother's hands.
Ben bu noktada Abdullah bin Ömer'den rivayet edilen bir hadis-i şerifi aktarmak istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Saflarınızı sıkı tutun, omuz omuza durun, aradaki boşlukları kapatın ve kardeşlerinize sırt çevirmeyin.
Do not leave any gaps for the, for the shaitan."
Şeytan için hiçbir boşluk bırakmayın.
This is a reminder we hear from imams at the beginning of each and every prayer.
Bu her namazın başında imamlardan duyduğumuz bir hatırlamadır.
Nevertheless, it should give us not only in prayer, but also in our political and international relations as a command of our Prophet.
Bununla birlikte bu düstur, Peygamberimizin bir emri olarak sadece namazda değil, siyasi ve uluslararası ilişkilerimizde de bize rehberlik etmelidir.
Therefore, on the issue of common interest, such as Palestine, we must set aside our political differences and act as one.
Bu nedenle Filistin gibi ortak çıkarlarımız söz konusu olduğunda siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakmalı ve bir bütün olarak hareket etmeliyiz.
We must stand shoulder to shoulder and close ranks.
Omuz omuza durmalı ve safları sıklaştırmalıyız.
One of the functional principle, foundational principle of key functions of P U I C is to champion the Palestinian cause.
İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamento Birliği'nin temel ilkelerinden ve kilit işlevlerinden biri Filistin davasını savunmaktır.
We must actively engage in advancing, advancing this cause, not only in P U I C, but also in other fora, including Interparliamentary Union.
Bu davayı sadece parlamentolar arası birlikte değil, P A B da dahil olmak üzere diğer forumlarda da aktif bir şekilde ilerletmeliyiz.
I call all my brothers and sisters, all the sisters, all delegations of the P U I C to give this issue top priority during our deliberation in this assembly.
Bütün kardeşlerimi, parlamentolar arası birliğimizin tüm delegasyonlarını ve bu asambledeki müzakerelerimiz sırasında bu konuya en yüksek önceliği vermeye çağırıyorum.
It is imperative but that we all support the resolution capable of garnering the, the broadest consensus, a resolution that can secure and support of all members.
Hepimizin en geniş mutabakatı sağlayabilecek, tüm üyelerin desteğini alabilecek bir karar tasarısını desteklememiz bizler için zorunluluktur, şarttır.
I thank, in this regard, Algeria and uh, Algeria and Palestine for their effort in prepar preparation of proposal.
Bu fırsatı adalete, barışa ve Filistin halkının haklarına olan bağlılığımızı pekiştirmek için kullanalım.
Let us this opportunity to reinforce our collective commitment to justice, peace, and its, uh, the rights of Palestinian people.
Adalete, barışa ve Filistin halkına bağlılığımızı pekiştirelim.
May Allah grant us the strength and wisdom to serve our cause with sincerity and determination.
Cenab-ı Hak bize davamıza samimiyet ve kararlılıkla hizmet edebilmek için güç ve irfan nasip eylesin.
Thank you very much.